Hem bu arada Karşıyaka Çarşı'yı da gezerek arkadaşlarımızla çarşıda geziyoruz. Ne olan bir anda sus pus oldunuz? <laughs> E anlat bakalım onun manitasını. Senin havacı sevgilin var.
Kız o gün o da vardı. Bu da arabayı kaçırmış, babası arıyordu.
Evet. Babam arabayı vermezdi, ben de arabayı kaçırırdım.
Ben arabayı kaçırdım.
Çok mu yaramazdım ben?
Çok yaramazsın tabii.
Niye, ne yapıyordum ben? Selam dostlar. Bugün otuz Ağustos, Cumhuriyet'in temel taşlarından olan Kurtuluş Savaşı'nın nihayetlendiği Büyük Zafer Bayramı'nın kutlandığı otuz Ağustos. Karşıyaka Çarşı'dayız. Bakalım bugün çarşıda herhangi bir kutlama vesaire var mı? Tabii eski coşkusu yok değil mi?
Canım hiçbir coşku yok baksana.
Karşıyaka Çarşı'dan otuz Ağustos için bakalım dedik sahilde ne var. Hem bu arada Karşıyaka Çarşı'yı da gezerek arkadaşlarımızla çarşıda geziyoruz. Ne olan bir anda sus pus oldunuz? <laughs> Kilitlendiler kamera görünce.
Abi ne bileyim bu sus.
Deminden beri çağır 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 konuş.
Sus dedi.
He?
Sus dedin ya.
O demedim be. Konuşayım mı sesimiz dedim.
Yok.
O da gelsin dedi.
Gelsin, ben montajda keseriz onları.
Hallederim diyor. Hmm.
Çocukluğumuzun geçtiği Karşıyaka Çarşı'dayız ha.
Çok kork.
Nasıldı çocukluğumuzda Karşıyaka Çarşı?
Çocukluğumuzda Karşıyaka çok güzeldi.
Güzeldi değil mi?
Evet.
Herkes birbirini tanırdı.
Herkes birbirini tanırdı.
Şimdi keşmekeş.
Şimdi şuna bak.
Kimin ne olduğu belli değil.
Aynen.
Hiçbir tane tanıdık bile görmüyoruz be.
Değil mi?
Tanıdık bile yok.
Eskiden çarşının bir başından bir başına yarım saatte zor giderdik.
Sadece biz kalmışız tanıdık olarak.
Evet, biz alıyoruz bizlerimizi değil mi?
Kadriye ablam kırk, kırk beş senelik ablam yani neredeyse.
Hakikaten.
kırk yılla aşkın bir süredir. Aslen Ankaralı olur ama kendisi
Ankaralı.
<laughs>
<laughs> Karşı, Karşıyaka'nın gülü olduk şimdi hepimiz.
Ankara.
Evet. Burası Banka Sokağı. Burası eski İş Bankası. Çarşımız böyle. Gerçi bu son dönemde bu çarşıyı güzel yaptılar ama değil mi yerleri?
Evet.
Yerler güzel oldu. Evet, Cemil, Cemil Tugay zamanında yapıldı.
Bunlar güzel oldu.
Ama bayağı da uzun sürdü. Geçen kış değil mi?
Tabii. Yaz kış bayağı sürdü.
Çok uzun. Of.
Ama
Yani hem yaza hem
E, ama esnaf demiş ki kışın yapın demiş. Neyse, Karşıyaka Çarşı'daki anılarımız çok. Eskiden buradan otobüslerin geçtiği günleri biliyoruz.
ama bu taşlar güzel oldu. Neden? Bastın mı su falan şey yapıyor.
Aa evet.
Ha, değil mi?
Aa, evet.
En güzeli o.
<laughs> Benim de en gıcık olduğum şey ne? Yürürken senin dediğin gibi yağmurlu havalarda bir basıp pırt olduğu gibi su üstümüze geliyordu.
Aynen.
bak bir de böyle tümsek yapmışlar
Evet.
Ee, yanlara gelmiş.
özellikle yanlara doğru geliyor su. Güzel.
Evet.
Güzel yapmışlar.
Sokaklar hepsi düzenlendi. Hepsi güzelleşti. Çarşı kalabalık ama. Bir de gündüz sıcak oluyor. Değil mi? İnsanlar hep akşam serinlikte çıkıyor.
Tabii gündüz sadece işi olanlar mecburiyetten çıkıyor. Öyle gezip dolaşmaya sıcakta kim çıkacak yani?
Bizim iş, bizim iş, bizim işimiz olunca da adamları yolluyoruz.
Anca şehir dışından gelenler.
Bak şimdi. <laughs>
<laughs> Ne yapıyor, ne yapıyor?
Adamları yolluyoruz. <laughs>
Ah ne güzel.
Eskiden burada hep cumbolu evler vardı, biliyorsunuz değil mi? Hatırlıyor. Ay ne kadar güzeldi onlar ya. Hepsi yıkıldı.
Şurada vardı.
Bu, bu, burası eskiden mescitti. Yanında Levent Ticaret vardı.
Aynen.
Şimdi kocaman bir han, vakıf işhanı oldu. Buradan bir pasaj var diğer sokağa. Zafer Sineması'nın oraya geçiyor.
Bak şu kasabanın olduğu yerde çok güzel cumbalı bir ev vardı.
Hayır, kasabanın olduğu yer Levent Ticaret'ti.
Küçük
Ya da onun yanında mıydı cumbalı ev?
Onun yanındaydı. He, burası Levent Ticaret'ti, bu kasabanın olduğu yer.
küçük bir bina vardı şurada bir yerde. Bravo'nun şeyiydi.
Aa, o sağ taraftaydı o.
Ne, ne taraf?
Sağda, Butik Bravo sağdaydı.
Hayır, onu demiyorum.
Hayır, sonra bir ara aldı.
Deposu.
Ha, depo, ha, solda, tamam.
Depo geçti.
Yangın çıktıydı, hatırlıyor musun?
Tabii.
Evet, doğru.
Evet. Eski malları yaktılar.
İki dakikada adamı sigortacılara düşündü. <laughs>
Adamlar öldü gitti boşuna.
<laughs> Adamlar öldü gitti, boş ver diyor. Allah iyiliğini versin.
Evet, Sakıp Ağa, meşhur Sakıp Ağa dönercimiz. Eskiden burası ilk tabi mandıraydı. Burası mandıraydı. Mayıs ayında baharla birlikte şu köşeye, şuraya ayran sebili çıkardı. Hep ayran satılırdı. O zaman yazın geldiğini anladık. Bu da cami.
Şurada.
Burası da Ses İşhanı, yani eski Ses Sineması. Ses sinemasıydı. Sen hatırlıyor musun? Ses sinemasına gelmiş mi?
Aa.
Hatırlamaz.
Ben de hiç hatırlamıyorum.
Sen bilmiyor musun?
Vallahi.
Deniz sinemasını hatırlıyorum ben.
Aa, Deniz o ilk, Elif sinemasıydı ilk. Sonra Deniz sineması oldu değil mi? Sinema, bu sokak içlerinde hep sinemalar vardı. Yazlık ve kışlık. Zafer sineması vardı bu kuyumcunun tiyatro.
Ya biz
He? Hayır, Zafer sineması burada.
öbür taraf.
Evet.
Ya biz genelde Bostanlı'da açık hava vardı ya.
Hmm.
Ona gidiyorduk. Bu taraf.
Siz sosyetik Bostanlı.
E biz öyleyiz.
Gerçi o zamanlar sos, Bostanlı sosyetik değildi değil mi?
Ne, ne sosyetiği la?
<laughs> Değil mi? Evet.
Otururduk arkadan o oğlanlar çekirdek atarlardı arkadan.
Evet.
<laughs>
Yaşlanmışız yalnız ha. Bunlar hep bana bak emek.
Gel, o zaman gençler öyleymiş.
Gençlik anıları.
Yalnız bu muhabbetler emekli muhabbeti, yaşlı muhabbeti.
E, herhalde Kadir.
Kaç yaşındayız?
E ben yaşlıyım.
Herhalde. Kadın gelmiş altmışa, sen gelmişsin elli beşe.
Ya.
Daha ne olsun?
Ya.
Kendimi söylemiyorum ama.
Kendini söylemiyor arkadaş.
Sen?
Kendi yaşımı söyleyemem.
Bu da doksan.
<laughs> Tamam, o olur.
Allah işte özgürlükler şehri Karşıyaka değil mi?
Ya vallahi ya.
Ne kadar güzel.
Evet.
Kimse kimseye karışmaz. Kimse kimsenin ne olduğunu bilmez, sormaz.
Ben bir kere elli üç.
Sen elli üç. Ha. Kaldın orada, takıldın.
Kaldım, takıldım bak. Gitmiyor. <laughs>
Evet, gitmesin, boş ver, öyle olsun. İnsan hissettiği yaştadır.
Oo, akın akın geliyor millet ya.
Bitti mi acaba ya?
Bir şey yok galiba.
Bizim burada değil ki zaten, karşıda var.
Kut
Sana mı diyor? Allah Allah.
Karşıda.
Burada yok mu kutlama?
Karşıda drone gösterisi varmış.
Aa, bana yazık dedi de gidelim Alsancak'a diye, ay dedim ayaklarım ama ayaklarım çok ağrıyor. Buralara istiyorsan dedim gideriz. Ama dedim karşıya karşı tarafa. Şimdi dayanmaz, çok ağır ya.
Gösteri buradan da görünür.
Dizlerim çok uzun ayakta kalınca.
Ha, gösteri buradan da görünür.
Evet.
Ama bak burada bir aktivite, bir şeyler var galiba.
Vardır belki.
Ya da bitti. Evet, saat kaç? Saat sekiz buçuk.
Dokuz buçuktaymış.
Öyle mi?
Öyle diyor, ne bileyim.
Hmm.
Şurada bir tane şey var, orada otururuz bak.
Bunlar daha hazırlık mı yapıyorlar?
Tersane kafe.
Ya da topluyorlar galiba.
Kaldırıyorlar.
Ha?
Nerede?
Şurada bir tane tersane kafe var ya, orada otururuz bak şimdi, güzel orası.
He.
Ay ne güzel esti be.
Evet, oh.
Oh.
Evet, günün sıcaklığından sonra işte Karşıyaka'nın bu güzelliği var. Sahile çıkıyorsun.
Burası en güzel eser.
En güzel püfür püfür değil mi?
Aynen öyle.
Evet. Çarşımız böyle.
Geçelim.
Ya yıllardır da burayı yer altına alacaklar. Bak halen daha almadılar değil mi? Şurayı trafiği yer altına her başkan seçilmeden önce iki vaat.
Öyle bir rahatlar ki burası. Şeyde. Kemeraltı'nın orayı ne güzel yaptılar değil mi? Vap Konak'ta vapur iskelesine
Ee, aynen.
Evet.
indin mi alttan Kemeraltı'na gidiyorsun.
He.
Bura olur mu dersiniz?
Vallahi her seçim öncesi bütün başkan adayları ben hatırlıyorum. Hepsi
İsteseler olur.
Yeraltı.
Tunç Soyer de vaattiydi. Ondan önce Aziz Kocaoğlu.
Ama doldurma burası ya. Ne kadar olur.
Yaparlar abi, denizin içinden adam köprü, yol, tünel geçiriyor ya.
Şey geçiriyor ya. Tünel geçiriyor. Marmaray var ya.
Buradan mı geçirmesi? Evet.
Tabii canım.
Yetkililerden buranın trafiğinin yer altına alınmasını istiyoruz.
Evet. Çok güzel olur.
Olursa tabii ki. Neden olmasın?
Evet. Işık yandı. Hadi bakalım geçiyoruz.
Buradan da tramvay geçiyor. Şöyle yayaların içinden, iskelenin önünden. Evet, kırmızı oldu.
Belediyenin kafesi de var ya orada. Anıtın orada yeni yapıldı. Önü de açık böyle. Evet. Gittik öyle de bir kere oturduk orada.
Eski, buranın eski, eski hali nasıldı? Tahta zemin olduğu zaman hatırlıyor musunuz mu?
Hatırlıyorum tabii.
Ay, çocukluğumuzda buranın zemini tahta bir iskeleydi.
Sen oranın üst katını hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mı? Orada partiler veriliyordu.
Tabii.
<laughs> Çay, yok ne çay düzenleniyordu, çay.
Koydum ben de hatırlıyorum. Evet, çaylar hafta sonları.
Çaylar düzenlenirdi hafta sonları.
Evet, evet. Onu ben de hatırlıyorum.
Değil mi? İlk ben renkli televizyonu e, yok ilk görmedim de videolu öyle söyleyeyim. Video, renkli bir televizyon, video kaset. Nesrin Topkapı e, o gösterdi sabah.
He.
Millet o Nesrin Topkapı'yı seyredecek diye orada durur vapuru kaçırırlardı.
Ya.
<laughs> Evet ya. O zamanlar dansöz çok büyük olaydı, televizyonda dansöz seyrediyorsun.
Senede bir kere yılbaşından yılbaşına çıkıyor.
Bir tane havacı vardı bununki, biliyor musun?
E, e. E anlat bakalım onun manitasını.
Aa, a,
O nereden bilsin kız?
Senin havacı sevgilin var.
kız o gün o da vardı.
Ben var mıyım?
Evet, yukarıdaydı.
Manitan vardı seni.
Bu da arabayı kaçırmış, babası arıyordu.
Evet. <laughs>
Hiç hatırlamıyorum ha.
Aa, ben çok iyi hatırlıyorum.
Vallahi. Babam arabayı vermezdi, ben de arabayı kaçırırdım.
Sen arabayı kaçırdın. Baban seni arıyordu. Ondan sonra arabayı aldınız, götürdünüz.
Hayır, bir çıktık kapının önüne, araba yok.
Ha, ha, çıktın. Evet, araba yok.
<laughs> Bir çıktık araba yok.
<laughs> Aynen aynen çıktık.
Biz de, biz de diyoruz ki ağlamam mı ya?
Oturmuş ağlamış. Nerede araba? Arabayı çaldılar.
on sekiz yaşındayım.
Babam beni öldürecek. Babam beni öldürecek.
Ehliyetim yok.
Aynen aynen öyleydi, doğru vallahi.
Ehliyetim yok. Arabayı kaçırmışım babamdan.
Ya.
Kapının önüne çıkıyorum, araba yok.
Ya.
Ha.
Meğersem babam gelmiş araba geçerken sahilde. Ondan sonra şey, arabayı görünce benden habersiz alıyor gidiyor arabayı.
He. Sen alır mısın? O da alır gider.
Değil mi? <laughs> Ama sonra ne yaptık? Bunlardan ders çıkardık. Bizim evde hiç anahtar saklamayız. Hepsi asılı. Oğlanlar lazım olan alıyor. Çalmalarına gerek yok.
Evet, aynen öyle.
Değil mi?
Gerek yok tabii.
Ee, çok mu yaramazdım ben?
Öyle saklarlarsa.
Çok yaramazdın tabii.
Çocuklarım evet çok şükür bana çek.
Niye, ne yapıyordum ben?
Oho, neler yapmıyordun ki.
Benim babam da vermez. Oğlanlar köşeye kadar itelerler.
Ya biz de, ben çöp, park yerini kapmasınlar diye çöp varillerini çekerdim. Arabayı gezerdik, çöp varilini kaldır yine aynı yere. Babam sabah bir binecek arabaya, bakar motor sıcak. <laughs> Yalnız o zaman hiç benzin parası aklımıza gelmezdi ya. Demek ki ne kadar ucuzmuş ki
Ha, e, tabii.
Tabii tabii.
hiç ne yok su alır gibi.
Su alır gibi. Tabii.
<laughs> Ne benzin yok, benzin pahalı yok şöyle.
Eskiden öyleydi. Düşünmez.
Binerdik arabaya depoya on milyon, on milyon mu? on, on, tabii on, on milyon.
on milyon doldurur.
He?
On lira.
on liralık işte on milyonluk.
İşte on milyondu o zaman.
Şey, bazıları da ki- kilometre şey yapmasın diye geri geri giderler.
Kim o?
Ha, babaları anlamasın diye ki
Giderler olurdu. Babalar anlamasın diye.
He.
kilometre çok basmasın diye.
Yo, bende o yoktu ya. O onu akıl edememiştim. Ben sadece çö- ha, arabanın yeri değişmesin diye <laughs> çöp bidonu çekerdik.
Sen çalıp,
Allah'ım ya.
sen çalıyordun arkadaş.
Evet. Çalardım abi. Ben çok araba çaldım babamdan. <laughs> Allah razı olsun. Ama o da hiç vermezdi birader. Ne yapayım ben, ne yapayım?
Aynen.
Evet. Ama öyle öyle çala çala öğrendik.
Vermezlerse böyle.
<laughs> Yani sürmeyi öğrendik. Ama şimdi e, çocuklarına böyle adam yirmi yaşından sonra araba sürmüyor. Olmaz kardeşim ya. Öğreteceğiz değil mi?
Tabii ki.
Küçükken öğreteceksin.
Yaşta öğreteceksin.
Egehan daha küçüktü be.
Egehan, Egehan'a
on altı on yedi yaşında gel.
Kaçtı bu orada sürüyor.
yok be, on üç yaşında ben Egehan'a arabayı verdim ya. on iki on üç yaşında.
Bayağıdır şey.
He?
Tabii canım, Egehan çok güzel maşallah.
Ee, Efekan'a da veriyordum. Büyük oğlan, küçük oğlan.
Tabii.
İkisine de verdim. Hepsi fıldır fıldır kullanıyor.
Vallahi ya.
Aynen.
Hiç en azından
Ehliyeti alacakları güne var ya böyle şey sayıyorlardı tek tek. Asker gibi tezkere. Allah'ım şu ehliyeti alsak da rahat rahat gezsek.
Aynen.
Çok gezdiler ehliyetsiz yakalanacağız diye evleri
Teyzeler bakıyor bunlar ne yapıyor.
bir, bir, bir de çocuğa eğer trafik şeyini öğretmek istiyorsan e, sokakta bisiklet kullandıracaksın onlara.
tutuyordu. Koca da bir keyfe bak.
Evet, seninki gibi uçacak şeyde.
Ben ha, ben de uçtum.
<laughs>
Kafayı çok yardım. Yelkenlerin orada. <laughs>
Oğlan.
Egehan da öyle.
E, Egehan da, he, o Egehan'a da vurdu, taksi vurdu.
Ege. Çünkü babasının oğlu.
Tabii ya.
Aynen.
Camına yapıştı.
Evet.
Babasının oğlu.
Ama ne oldu? Trafik kurallarını öğrendi. Evet.
Öğrenci.
İskeleden Anıt'a geldik. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir aktivite yok.
Aynen.
Karşı tarafta da
Konser monser oluyordu burada ya.
Bu sene hiçbir aktivite yok.
yirmi dokuz Ekim'de falan yaparlar.
Ama kalabalık. Ya insanlar bütün gün pişiyor kardeşim. Sıcakta, değil mi? Hiç balık avlayan da kalmadı artık.
Yasak, ceza yazıyorlar.
Evet, o son
iki bin altı yüz lira cezası var.
sular ama bu sene hakikaten deniz suyu çok ısındı.
Ama balıklar şey öldü.
E, tabii bütün öldü balıklar, öldü hepsi.
Zehirlenir millet ya tabii.
Evet. Balık avlayanlara ceza.
İnşallah onları satmaya kalkmamışlar.
Vallahi
Bizim Türk milleti yapar.
ya kıyıda köşede satıyorlardır pazarlarda vesaire.
Yapar yapar.
Bilmeyen alır abi.
Evet.
Ama bilen adam de, şu artık balık yemez. Bildiği yerden al.
Ben yemem.
He?
Ben yemem vallahi.
Evet. Maalesef.
Çok zor.
Canlı canlı görüp alacağız.
Ya sırf bu İzmir'e mahsus bir şey de değil. Yunan Yunanistan'da da gördünüz değil mi?
Yok. Aynen.
Evet evet Yunanistan'da da olmuş.
Ya iklimden dolayı bir şey olmuş oluyormuş. Ne adı değişik bir şey.
Aa, bak ben ilk defa teknede bu sene yirmi sekiz buçuk dereceyi gördüm. Seferihisar'da değil mi? Bundan altı yedi sene önce soğuktan giremezdi insanlar.
Biliyorum.
Titriyorduk. Şimdi çok soğuk.
Ama çok değişik.
Şu bir haftadır iyice ısınmış.
Ya.
Seferihisar suyu. Tam senlik Kadiş.
Oy.
yirmi, yirmi, ama geçen öyle demiyordun.
Tam senlik sıcak sıcak.
<laughs>
Gidek mi la?
He?
Desene gidek mi?
Yaz bitmeden.
Adana'ya gidek mi?
Anadolu'ya gidek mi?
Dur, bu, bu hafta inşaat işleri var, şimdi gidemeyiz.
Vallahi aynen gidemeyiz. Oğlan gitti zaten ya.
Evet.
Ki?
Peki Efekan gitti.
Evet, videoyu sonlandıralım. Gelin şöyle. Şöyle arkamıza geçin. Şöyle böyle böyle geleceğiz. Evet, Karşıyaka sahildeki anılarımız, çocukluk anılarımızı anlattık. Kadriye Hanım, Meral Hanım, Reyhan Hanım'la birlikte umarım hoş vakit geçirmişsinizdir. Karşıyaka anılarınız depreşmiştir. Karşıyaka'ya özlemi olanlara selam olsun.
Evet. Gerçek Karşıyakalılar olarak.
Görüşmek üzere. Görüşürüz.